Hepinize merhaba oyun severler. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar kasa açılımı videosu yapacağız. Gördüğünüz üzere tamı tamına 20 tane premium, 34 tane klasik sandık ve 27 tane toplamda 81 tane sandığımız var. Hepsi 2 aylık kendi emeğim, kendi birikimim. Gerçi 2 ay yok da hemen hemen bir ay, 1,5 ay falan. Neyse. İlk hemen böyle klasik sandıkla başlamayalım arkadaşlar. Şöyle kasaların içine bir bakalım ne var ne yok. Hemen şöyle shop'a, oradan o sandıklara gelelim. Arkadaşlar sandıkları açmadan önce şu videoya bir like atar mısınız? Videoyu beğenip kanalımıza abone olup bizi bir destekleyin. Aha, internet gitti. Neyse geldi. Şöyle hemen sandıklara girelim. Abi bakın, hayatımda ilk defa bir premium sandığın içerisini hiç ama hiç beğenmedim. Abi şu sadece VCC hariç şu kıyafetler bence hepsi çöp. Ciddi mi hepsi çöp? Bakın bu bile bence şunlardan güzel yani. Abi o renkli aşağılığı biraz albenisi olabilir ama ben beğenmedim şahsen. Şöyle şunu şuraya çekeyim. Abi şuraya gitsene, tamam. Klasik sandığın içerisine bakalım. Bu zaten bildiğimiz gibi. Şu seti de hiç beğenmedim. <laughs> Açık ve net abi ya. Hiç iyi değil bence. Şunlar daha iyi. Şöyle hemen malzeme sandığımıza da bakalım. Araba ve kask fena değil. Gerisi 5 para etmez. Hemen şöyle askeri sandıktan 25.000 harcayalım abi. Şey kalmasın. Üstümüzdeki kötülükleri atalım diyeceğim de. Malum ülkemize de koronavirüsü diye bir bela geldi. Daha doğrusu bütün dünyada var. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hemen şöyle hızlı hızlı açalım, bunları geçelim. Uf. Tamam. Başka kalmadı. Aynen kalmadı. Hemen şuradan malzeme sandığını yapıştıracağız abi. Bir defa onunla açacağım. Şöyle geç demeyeceğim abi. Geç demeyeceğim. Bir heyecanı kalsın. Umarım süresiz bir şey alabiliriz. Alamasak da canımız sağ olsun. Ben <laughs> sanmıyorum vereceğini de.
Ve zalimin oğlu bir tane süresiz at. Yok. Süresiz hiç gelmedi, neyse. Allah. Bunları tek tek açacaktım biliyor musunuz? <laughs> 10 defa birden basmayı düşünmüyordum. Neyse. Abi şu elbiseyi versen zaten hiç kullanmayacağım. Yani ne iş yapıyorsun ki? Şöyle tek tek açalım. Büyük ihtimal bu sandıkta dolmayacak. Bir tane süresiz be. Bir tane. Fazla değil. Geç diyeceğim. Hele şükür bir tane süresiz elbise verdi. Bu da bir şeydir. Arkadaşlar kusura bakmayın, internetim biraz yavaş ve bu videoyu telefondan çektiğim için biraz kasma donma yapabiliyor. Ama sorun değil. Kaç tane kuponumuz kaldı? Sadece 3 tane. Şu arabayı ver bari ya. Araba ve kaskı cidden çok istiyordum. Şunu kapatma ya. Şöyle hemen devam edelim. Abi bu arada kayıttayız değil mi? Aynen kayıttayız. Kalalım öyle. Son bir tane de daha açıp bırakalım. Zaten bitiyor. Geçelim. Tamam, buradan bir şey alamadık. Evet, klasik mi premium mu? Yani ne alaka? Şuna bastım ya, hemen şunun şeyini buna verdim. Normalde bu dans etmiyor. Şöyle bir bakalım şu elbiseye. Aynen. Havalı sürücü seti. Hiç beğenmedim. Bu kaç gün? 5 gün. Bunu da hiç beğenmedim. Abi bir tane de şundan alabilseydik iyi olurdu da. Neyse. 34 toplamda daha 54 tane sandığımız var. İçimiz rahat. Şöyle hemen gelelim. Premium'u bir tane onlu, diğerlerini tek tek açacağım. Şöyle onluyu vuralım. Cidden var ya, şu an çok üşüyorum ya.
Çöp, çöp. Abi çöp verme ya. Oo. Garanti ödül müydü bu? Sanırım garanti ödül de değildi. Evet. İki tane efsanevi arka arkaya. Ama keşke garanti ödülde şu gözlüğü vermeseydi. Ama bir efsanevi daha alacağız. Şu anda iki tane efsanevi aldık. Güzel. Güzel abi, şu kıyafeti çıkarsak güzel olur. Şunları alalım. Hemen devam. Sandık açmaya durmayalım. Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Hemen şöyle tekrar açacağım abi bu sefer. Heyecanı artsın. Geç bakalım ne vereceksin. Hevesimi kırdım. Ama bir garanti ödül daha alacağız. Umarım oradan iyi bir şeyler çıkar. Arkadaşlar ben ilk defa sandık açıyorum. Ne klasik yani hiçbir kaplamam, silah kaplaması falan yoktu oyunun verdikleri hariç. Burada ne çıkarsa bana item olarak gelecek. Şöyle hemen bunları geç diyerek açalım. Geç. Zaten garanti ödül dışında bir şey çıkacağını sanmıyorum. Keşke onu açsaydık diyorum şu an. Abi güzel bir şeyler versene. Geç kardeşim. Yapma be. Yani garanti ödül değil bak, o saçlı şapkayı vermesin. Bence şunu verecek ya. Vallahi ritmin efendisi şapkası. Bak şu ikisini vermesin. Şu ikisini veriyorsa versin. Şu an garanti ödülü gelecek. Bunu hissediyorum. Geç demeyeceğim. Yok, sona bıraktı.
Umarım iyi bir şey verir. Lütfen şapkayı verme. Lütfen şapkayı verme. Lütfen şapkayı verme. Allah belanı vermesin. Biliyordum bunu vereceğini. Bakın en başında söylemiştim zaten. <clears throat> Neyse. Hiç değilse bir tane şapka aldık. Kask aldık daha doğrusu. Ben en başında açık ve net ya. Söylemiştim bunları vereceğini. Ya bu karaktere de hiç gitmedi ki. Neyse. Daha 37 tane siz söyleyin. Klasik sandığımız var. Belki bir buz diyarı çıkartırız. Hemen şöyle kasaya gelelim. Şöyle klasik sandığa gelelim. Tamam. Bir tane onlu yapıştıralım. Haydi bismillah. Şu mübarek cuma gününde umarım üzülmeyiz. Ben tekli mi açtım? Neyse. 3 tane daha tekli açalım. Ondan sonra kalan 30 taneyi de onlu onlu yapıştırıp yapıştırıp geçelim. Olmaz mı? Bence olur. Neden olmaz? Kaç kaldı? 2 kaldı. Buradan da elimiz boş çıkarsak artık bir şey demiyorum. Ay bu ne ya? PUBG Mobile yapma böyle şeyler. PUBG Mobile. Bitti sanırım. Evet bitti. Artık geri kalanını onlu onlu yapıştıracağız. Haydi bismillah. Geç abi. 1 2 3 4 5. Abi bu ne? 1 2 3 4 5. <clears throat> Bence güzel. Hani çok iyi şeyler vermedi ama hani set olarak 3 set, 2 de kaplama aldık. Bir buggy bir de kask. Bence iyi. İyi, güzel, beğendim. Hemen şöyle bir 10 tane daha açalım. Umarım böyle şansımız devam eder. Ya bir buz diyarı alsam var ya, ne zamandır hayalim. UC yükleyemiyorum. En azından şu kutular benim tek şansım. Paraşüt. Abi bak çok şanslı gidiyoruz ya. Şundan çıkmıştı ama. Son 10 tane kaldı sanırım.
Şunu kapat. Şunları alayım hemen. Çünkü bir tane daha sandık vermişti. Belki ondan bir şey çıkarabiliriz. Evet. Şöyle yine shop'a girelim. Sandıklar. Şu bir tane premium'u açalım. Zaten bir şey çıkmayacak. Geç. Geç geç. Bir şey çıkacağını sanmıyorum zaten. 20 tane gümüş var. Klasikten sadece 10 tane kaldı. Hemen 10 tane de basıp kapatalım. Çünkü onu açma gayet güzeldi. Umarım bir tane set verirsin ya. Son sandıklar bari işe yarasın. Çöp çıkacak. Aynen. Tamam. Başka da bir şeyimiz kalmadı zaten. Abi 10 tane daha sandık geldi. Başka bir şeyimiz kalmadı dediğim anda 10 sandık daha. Yani başka ne isteyebilirdim ki? Öyle söyleyeyim. Hemen alalım şu 10 sandığı daha. Bir onu da yapıştırabiliriz. Şöyle bir onu daha yapıştıracağız. Zaten onda da açık ve net başka bir şey çıkacağını sanmıyorum. Şu an sesimin böyle çıktığına bakmayın, cidden çok üşüyorum. Hemen açalım şöyle sandığı. Sandıkları açalım. İnşallah tekli açmamışımdır. Bana tekli açtım gibi geldi. Yapma. Geç. Geç. Sen çıkmıştın. Şöyle hemen devam. <clears throat> Şu an telefon aşırı kastı. Keşke başka bir telefonla yapsaydım şunu. Neyse. Kapat şunları.
3 set. Bu videoda bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kasa açılımı videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoyu like atıp beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.